Şimdi meşhur Narlikuyu lokmacısındayız. İçeride Yahya hocam var, öğretmenin yerindeyiz. Yahya hocama, Yahya öğretmenime rica ettik. Bize hayat tecrübenizi, burada yaptıklarınızı anlatır mısınız diye. Sağ olsun bizi kırmadı. Çok güzel bir röportaj oldu. Umarım keyifle izlersiniz. Görüşmek üzere. Hocam biz sizi tanıyalım, buranın hikayesini dinleyelim müsaitseniz.
Peki.
Tamam.
Siz soru sorun, ben cevaplandırayım.
Söz sizin de. Yahya Bey kimdir? Nedir? Necidir?
Yahya, Yahya Mansuroğlu bir Almanca öğretmenidir. Bu lokmayı bin dokuz yüz seksen üçün on iki Ağustos'unda buraya geldim. İstemeye istemeye geldim. Ama bir an geldi ki kalıcı oldum burada. Evet. Bu lokmayı satmak için yapmadım. Piknik tüpün üzerinde nefsimi köreltmek için bu lokmayı yaptım. Ama benim asıl, ben her ne kadar öğretmensem bu hamur işleri babamın ana mesleğidir. Ya, babadan kalma bir meslek. Bir gün canım tatlı istedi. Burası mahrumiyet bölgesiydi. Ne yapacağım, ne bileyim. Her gün akşam oldu mu giderdim karşıdan. Yarım ekmek, iki yüz gram helva, bir de bir meşrubat alırım. Onu yemeden yatmazdım. Yemek memek yok. Ya dedim ki bu helvaya mahkum kalmışım. Ne yapayım? Halka tatlı yapayım, tulumba yok. Hadi diğer e, baklavadır, şekerparedir, tulum, tulumba zaten olmaz. Ne? Lokma tatlı hiçbir şey gerek kalmıyor. Bakkala baktım, bakkalda un var. Bakkalda şeker var. Bakkalda şişede yağ var. Eksik ne var? Bir maya. Ekmek servisi yaparlardı, buraya gelirdi. Ertesi günü hemen yakaladım, ricada bulundum. Dedim ki lütfen bana şu kadarlık bir maya getirir misin? Olur hocam dedi. Ne demek oluyor? Tamam. Ertesi gün yarım kiloluk koydu. Dedim bu bana çok, bana şu kibrit kutu. Hocam al şeye koy dedi. Buzdolabına. Yok Hasan Bey al götür. Yok dedim. Peki aldı. Şu çınar ağacı yine ekilmişti. Şu, şu ağaç. Bu, bu ağaç. Hemen sırtımı ona döndüm. Tabii ki malzemelerini hazırladım, koydum.
Sırtımı ona döndüm, lokmayı dökmeye başladım. Tabii ki o zamanlarda piknik tüp üzerinde, piknik tüpün contası genleşiyor. Genleşince şey kaçırıyordu. Alev, gaz kaçırıyordu, alev alıyordu. Yanıma da havlu suyu koymuştum, batırmıştım. O alev aldıkça sarıyordum. Alev aldıkça sarıyordum. Öyle öyle devam. Bir döndüm ki arkamda en az da yedi sekiz genç beni uzaktan uzağa izliyorlar. Hayırdır dedim gençler, ne yapıyorsunuz ya? Hocam bu koku bizi buraya kadar getirdi. Balık kokusu, restoran kokusu, bilmem ne, hepsi boş. Vallahi dedim ki gençler, lokma tatlısı yapıyorum. Eğer beklerseniz ama birer tane, ikincisini isterseniz vermem. Birer tane ikram eder, gerisi anca bana kalır. Bu da sizin piyangodan çıktınız. Tamam dediler. Bitirdim, herkese birer tane ikram ettim. Bana da şöyle bir yarım kilo kadar kaldı. Dedim ki nasıl olsa maya var, problem değildi, ben yaparım. Neyse. Yapış o, o yapış.
Maşallah.
O gençler beni on günden fazla sürekli olarak rahatsız ettiler. Onlar da karayolları dinlenme tesislerinin yan tarafında çadır kampı vardı. Hmm. Orada kalıyor. Bir de ana merkezden de birkaç kişi alıyorlardı. Her gün dört, dört buçuk arası yürüye yürüye gelirler, söylerler. En sonunda peki dedim, günlerden perşembe günü. Bana pazartesi güne kadar mühlet verin. Ben detaylı olarak bütün üretim araçlarını alayım, malzemelerini alayım, getirip söz verim yapacağım. Tamam. Pazartesi günü sabah oldu, ben atladım Silifke. Araba yok. Burada araba, burada ulaşım problem. Şehir içi taksilerle, restoranlarla öyle eşyalarını getiriyorlardı. Aldım, getirdim, koydum. Sözün özü geldik buraya. Şekerimdir, yağımdır, ocaklardır, tüptür, her şeyi aldım. Hemen ilk işim kazanı güzelce yıkayıp şerbete hazırlamak. En zor olan şey odur. Çünkü o şerbet olmadan lok tatlı olmaz. Yaptık, koyduk. İşin özü o gün öğleden sonra gene geldiler. Dedim ki gençler artık bana bir şey diyemezsin. Her şeyi yapmışım, şerbeti kazan. Kaynatmışım, yarın başlıyor. Biri demesin oraya. Hocam niye bugün değil yarın? Oğlum dedim, şerbet sıcak sıcak olursa hamurlaşır. O kıtırlığı alamazsınız. Ne olması gerekiyor? Dedim soğuması gerekiyor.
Peki dediler. Biz bunu soğutsak yapar mı? Söz veriyorum yaparım. Soğuması mümkün değil. Bir şurada soğuk hava deposu vardı. O da Kerim Restoran'da, o da müsaade etmez ona. Bir baktım ki iki kulpu vardır. İki arkadaşlar. Biz on beş dakika yirmi dakika sonra geliyoruz dedi. E peki tamam gidin bak. Gittiler. Ben onu bilmiyordum. Kerim Restoran'ı oradan yukarıdan cennet cehennemden gelen o su bu oradan denize dökülüyor. Meğersem orada karpuzu koysanız beş dakika sonra iki parça oluyormuş. Üzümü atıyorsun, üzüm taneleri çatlıyor öyle. Gitmişler o şey onun içerisine koymuşlar. Su sürekli olarak akıp gidiyor ya. İnan ki on üç on dört dakika sürmedi. Geldi buz gibi. Geldi. Bakıyorum. Oğlum siz bunu nasıl yaptınız? Hocam o da sırdır. Bizde kalsın. <laughs> Öyle oldu. Neyse tarih on iki Ağustos. İki tane masayı birleştirdim.
Yıl?
bin dokuz yüz seksen üç. Koydum. Burası öyle açıktı. Yani şuraya koymuştum. Arabalar buraya kadar park ederdi. Tabii ki masa öyle olduğu için karşıdan insan seli olurdu. Yukarıdan millet, millet balık yemek için insan seli olur gelir. Gelen ayrı, çıkıp giden ayrı. Öyle dolar dolar taşardı. Herkes oradan görürdü ateş alev yanar öyle. Oradan içer ne yapıyorsun derdi. Ben bana derdi ki yani ekmek arası balık mı? Evet derdim. Gel balık. Geldiği anda birer tane ikram ederdi. Birer tane ikram etti. Aa dedi o, bu lokma da. Evet dedim lokma da. Yemekte hayır dedim şimdi. Şimdi alacaksın bir tane. Bir tane de bir şey olmaz. Önemli olan o lokmayı bir tanesini yedirmekti. Ve gerçekten balığı yediler. Çünkü oturma yerimiz yok. Balığı yiyen gelirdi bir kilo, bir buçuk kilo alırdı giderdi orada. Balığı yiyen gelirdi alırdı. Bu şekilde başladık lokmaya. Bu lokma sadece yazıları vardı. Ta ki iki bin beş tarihine kadar. Ben yirmi dört yıl kışın okulda çalıştım. Yazları geldim, bu lokmayı burada döktüm.
Okulun kapandığı günün akşamı biner çıkar gelirdim buraya. Lokmamı yapmaya başlardım. Okulun açılacağı günün akşamı kapatırdık burayı. Cennet cehennem kavşağına çıkardım. Görev yeri neresi? Diyarbakır. Diyarbakır'a. Görev yeri neresi? Ank şey, Maraş. Maraş'a. Görev yeri neresi? Ankara. Ankara'ya. Öyle ta ki iki bin beş Ekim ayına kadar sadece ve sadece yazları lokma olurdu. iki bin altının kış sezonundan itibaren burası yaz kış açıldı.
Allah kolaylık versin hocam.
Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun.
Rica ederim. <laughs>
Teşekkür ederiz. Narlıkuyu'da öğretmenin yeri lok lokmacısındayız. Artık tarihi lokmacı olmuş. kırk iki yıldır Yahya hocam burada. Ee, onunla konuştuk, güzel çayını içtik, sohbetini ettik. Tabii o muazzam tatlısını da yedik. Teşekkür ederiz hocam. Allah razı olsun.
Rica ederim.
Sağ olun.
Rica ederim.
Teşekkür ederiz.